Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtına. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtına. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerimin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Ah diyor dilim, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor dilim, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtına. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtına. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerimin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerimin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Ah diyor dilim, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında.
Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına. Ah diyor dilim, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtına.